Merhaba arkadaşlar, bugün videoma hoş geldiniz. Bam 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 bam. Bugün Kafa Topu 2 oynuyoruz. Yanımda da baba tarafı kuzenim Yusuf var. Yusuf merhaba de.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yeneceğim seni. Böyle yeneceğim.
O Galatasaray'la, ben Fenerbahçeliyim. Böyle bir maç yapmaya karar verdik. O Haaland gibi saç var.
Anladım zaten.
Haha, çok komik.
Çok komik arkadaşlar.
Evet.
Gel lan buraya.
Şimdi birlikte oynayacağız. Kim kimi yener, hadi bakalım. O Galatasaray yerine ben de Fenerbahçe yerine oynuyorum. Kaç kaç olacak bakalım. Biz de takipte kalın. Hadi. Gol 1-0.
Bak be. Hadi. Hadi.
Ah, çıkardım.
Ah. Hadi arkadaş.
Oo.
Gol. Gol. Osimhen. Gol. İşte bu. Yine gol. Arkadaşlar çok kolay yenmek.
Yani çok komik. Lan bekle ya, kendi kaleme attım.
<laughs>
İyice delirdim.
Arkaya.
Oo, kendi kalesine.
Yanlış yaptım arkadaşlar.
Şu an Duran.
Şut. Hayır ya. Vur. Hadi. Hayır arkadaşlar, 4-4.
Gol 4-4. Fenerbahçe Galatasaray 4-4. Kendi kalesine attı. 1, 2, 3.
Bana.
Sana vuruyorum. Ah! Kendi kaleme attım.
Osimhen.
Hadi ya, hadi ya.
Arkadaşlar Galatasaray yendi.
6'ya 5 yendi ya.
İşte bu. Hadi oyna.
Tekrar oyna.
Dur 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 dur. Kayboldu ya benimki. Sizden kaybol.
Nasıl kayboldu ya?
Kapat hadi hadi. Gelin davet et. Yeneceğim seni oğlum. Ne oldu arkadaşlar?
Bakalım.
Arkadaşlar 6-5. Yine Galatasaray. Haydi bir daha. Haydi.
Hadi gel köfte.
Köfte nedir?
Köfte.
<laughs> Ya.
Sen öğrettin bana. Köfte. Oha ya.
Bu bir.
Gol. Osimhen.
Bu iki.
<laughs> Ne yaptın? Nasıl yapıyorsun lan onu?
Bu üç. Bu dört.
Bu bir. Bu iki. Hadi. Hayır arka. Çekil lan, çekil ya.
Bu beş.
Bu üç. Bu üç. Yakalayacağım seni. Come back. Ah. Bah.
Ah be. Yapma ya.
Bu dört. Hadi gel oğlum, yeneceğim seni. Hayır. Hadi. Hadi arkadaşlar. Hayır ya.
Bu altı.
Oğlum.
Bu yedi. Lan yapma ya.
Bu be. Kaybettim arkadaşlar ya.
Bu altı.
Olur mu lan? Ah be.
Ve bitti. Ve bitti. Berabere.
Hadi oyna.
7-6. Tekrar oyna.
Oyna oyna oyna.
Bunu alan alır.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Ve videoda biter.
Tamam arkadaşlar. Hadi oyna.
Tamam. Çağırdım seni. Geliyor.
Niye böyle oldu lan?
Gelecek inşallah. <laughs> Maç yükleniyor diyor. Yüklenemedi, çıkalım.
Neyse.
Bir tane daha hadi.
Ben davet edeyim mi seni?
Evet.
Hadi.
Hadi geçelim.
Köfte. Köfte.
Ya yapma şunu ya.
Köfte.
Hadi bakalım.
Uy, Yusuf direkt.
Hadi gol. Gol.
Ya nasıl attım ya?
Hadi. Ah be ya.
Bir.
Ah be. Hayır.
Hadi. Bir şeyime yaramadı ya sen.
Haha yes be.
Bekle, bekle.
Hayır ya.
Evet, 2-2.
Ah be, vuramadım. Hayır ya. İşte bu. İşte. Hadi ya.
Hadi ya. Hadi bakalım. 3-3. Ve Fenerbahçe bitiriyor maçı. 2 3 kere oynadık. İkisinde de ben aldım, birisinde o aldı ama dostluk kazandı. Gel be el şey yapalım.
Dostluk.
Yes sir. Gel.
Yes sir.
Evet arkadaşlar, maç bitti.
Videomuzun sonuna geldik.
Aynen. Videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Ezdik.
Konuşma.
Bir dahaki maça görüşürüz. Bay bay.